Herkese yeniden merhaba. Bugünkü videomuzda kurbağanın gözünü yapacağız. Ben gözün bir tanesini bu şekilde hazırladım. Şimdi nasıl yapıldığına geçelim. Öncelikle sihirli halkanın içine altı adet sık iğne yapıyoruz. Sık iğneyi kapatıyoruz. İkinci sırada her sık iğnenin içine iki adet sık iğne yaparak ikinci sırada toplam on iki adet sık iğne elde etmiş oluyoruz. Evet, ikinci sıramızı tamamladık. Şimdi üçüncü sıra için bir sık iğne yapıp yanındaki sık iğnenin içine iki adet sık iğne yapıyoruz. Yani bir sık iğne atlayıp diğer sık iğnede bir tane arttırma yapıp bu şekilde üçüncü sıramızda toplam on sekiz adet sık iğne elde etmiş olacağız. Dördüncü sıramızda iki adet sık iğne yapıyoruz. Üçüncü sık iğnenin olduğu yere bir adet daha yapıp arttırma işlemi yapıyoruz. Yani sıra sonuna kadar bu işlemi altı kez tekrar ediyoruz. İlk iki sık iğne yapıp üçüncünün içerisine bir adet daha yapıp arttırma işlemi yaparak toplam yirmi dört sık iğne olana kadar devam ediyoruz. Evet, dördüncü sıramızda yirmi dört sık iğneyi tamamladık. Beşinci sıramızda hiç arttırma yapmadan toplam yirmi dört adet sık iğne örmeye devam ediyoruz. Evet, beşinci sıramızda yirmi dört sık iğneyi tamamladıktan sonra azaltma işlemlerine geçeceğiz. Ama azaltmaya geçmeden önce gözümüzü yerleştirelim diye düşünüyorum. Bunun için makasla ortadan biraz genişletme yapalım. Daha sonra yuvarlak şeklinde kestiğimiz keçeyi ikiye katlayıp şöyle ortasından küçük bir kesik atıyorum. Daha sonra yan çevirip bu kesiklerin içinden yanlara doğru artı işareti oluşturacak şekilde kesik atıyorum. Önce gözü keçeye yerleştiriyoruz.
Böyle. Daha sonra ördüğümüz gözün içine yerleştiriyoruz. Evet, gözümüzü taktıktan sonra kilidini de yerleştiriyoruz. Şimdi azaltma işlerine geçebiliriz. En son yirmi dört sık iğne yapmıştık. Şimdi azaltmak için tekrar on sekiz sık iğneye düşeceğiz. Bunun için iki tane sık iğne yapıyoruz. Sonra bir adet azaltma yapıyoruz. Bunu toplam altı kez tamamlayıp on sekiz adet sık iğne elde etmiş olacağız. Evet, on sekiz sık iğne elde ettikten sonra hiç arttırma veya azaltma yapmadan tekrar on sekiz sık iğne örmeye devam ediyoruz. Şimdi on sekiz sık iğneyi tamamladıktan sonra on iki sık iğne yapmak için azaltmalara başlıyoruz. Burada her sık iğnede bir azaltma işlemi yapacağız. Bir sık iğne yapıyoruz, bir azaltma yapıyoruz. Daha sonra sık iğne atlamadan azaltmalara devam edeceğiz ve arka kısmında bu şekilde bir kapatma yapacağız ve gözlerimiz hazır olmuş olacak. Evet, kapatma işlemini tamamladım. Dikmek için biraz ip bırakıp ipi çekiyorum. Gözlerimiz kafaya dikilmek üzere hazır. Evet, yanakları önceden hazırladığım şekilde anlatacağım. Bir sihirli halkanın içine altı sık iğne yapıyoruz. Üzerine de her bir sık iğnede bir arttırma yaparak toplam on iki sık iğne yaptıktan sonra yanaklarımız oluşuyor. Bu yanakları iki adet bu şekilde örerek hazırladım. Evet, şimdi kurbağanın papyonunun şu alt kısmında bulunan gövde parçasını öreceğiz. Bunun için on altı adet zincir çekiyoruz. Evet, on altı zincir çektikten sonra hemen yanında bulunan on beşinci zincire sık iğne yaparak başlıyoruz. Zincir sonuna kadar toplam on beş adet sık iğnemiz olacak.
Bu işlemi yaparken hep altta bulunan zincirin dış kısmındaki yerden alıyoruz. Evet, on beş adet sık iğne yaptıktan sonra bir zincir çekerek modeli ters çeviriyoruz. Hemen yanındaki sık iğneye tekrar batarak toplam on beş sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Her sıra bu şekilde devam edecek ve toplam on iki sıra olana kadar gövde parçası oluşacak. Tabi bu benim yaptığım halka için, kalın halka için on iki sıra yeterli oluyor. Siz halkanın inceliğine veya kalınlığına göre bu toplam sıra sayısını arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Evet, on ikinci sırayı da tamamladım. Bakın halkaya şöyle bir ölçüm yapıyoruz. Ve burayı rahatça kapatabilecek şekilde olduğu için burada sonlandırıyoruz. Siz de halkanızın genişliğine göre bu sayıyı arttırabilirsiniz. Dikiş için biraz pay bırakalım. Evet, ipi de çektikten sonra bu halkadaki parçamız da hazır. Evet, bu videonun sonuna geldik. Diğer videoda kurbağanın ayaklarını, ellerini nasıl ördüğümü anlatacağım. Ayrıca dikiş kısmına da yer vereceğim. Şimdilik hoşça kalın. Herkese iyi günler dilerim.